Başkan teşekkürler başkan.
Tombul tombul memeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Göksoy teşekkür ederim Göksoy. Mizdane Hanım.
Efendim?
Afetle alakanız nedir? Herkes sizi afet sanıyor. Gerçekten merak.
Eski karısıyım Afet erkekken ben onun karısıydım. İki tane de çocuğumuz var.
E neden ayrıldınız?
Artık hoşlanmıyor kadınlardan. Senin gibilerden hoşlanıyor.
İrfan teşekkür ederim. Benim gibilerden derken?
Böyle parlak, tatlı, salatalık suratlı erkekleri seviyor.
Peki. Mizdane Hanım bunun işin, işin içinde bir şey var ama neyse bir şey demiyorum. Ah. Var mı pusu bir şey?
Bilmiyorum.
Benim bekleyenim var. Size selam vermeye girdim.
Ya.
Evet.
Sade selam mı?
Başkan teşekkür ederim. Başkan teşekkür ederim. Afet diye mi atıyor? Nurullah gerçekten yine oradasın. Helal olsun. Peki. Mizdane Hanım öpüyorum sizi.
Ben de öpüyorum sizi.
Arkadaşlar kesin afet. Kesin afet.